Arkadaşlar merhaba. VHDL ile FPGA programlama dersinin 6.sında birlikteyiz. Şimdi bu derste artık söz verdiğim üzere bir tasarımı NEXYS4 DDR board'una gömüp çalışıp çalışmadığını işte LED'lerle, switch'lerle göreceğiz inşallah. Ben tabi sıfırdan yazıp vakit kaybetmek istemedim. Dosyaları hazırlamıştım daha önce. Bu kayıtta sadece hani ne yaptığımı, nasıl yaptığımı anlatıp sonra FPGA üzerinde de çalıştıracağım. Vivado'da nasıl çalıştıracağımı göstereceğim. Evet. Şimdi bu derste ne yapacağız? N bitlik bir adder, yani toplayıcı yapacağız. Bunu yaparken hiyerarşik tasarım. Tabii hiyerarşik tasarımı da öğrenelim diye böyle bir tasarım yapacağız. Combinational bir logic olacak yapacağımız tasarım. İşte önce bir half adder, yani iki tane bir bitlik sayıyı toplayan bir toplayıcı. Sonra tabii buna bir elde girişi olursa, yani bizim ilkokulda bildiğimiz işte elde var bir sağdan gelir, sola bir elde gider. Aslında o mantık. Bunun sadece ikili tabanda yapılan işlemi full adder. Sonra bu full adder'ları bir araya getirerek n bitlik, yani sayısı fix değil. Hani 4 bitlik, 8 bitlik değil de n bitlik, n yerine n yerine ne yazarsanız o kadarlık olan bir toplayıcı. Bunu da for generate yapısıyla VHDL'de hem de for generate yapısında görmüş oluruz. Çok kullandığım bir yapı değil ama bu tarz durumlarda işe yarayabiliyor. Onu da görmüş olacağız. Şimdi half adder dediğimiz, yani logic dersi alanlar zaten bilir. Bizim onluk sistemde ilkokulda gördüğümüz adder'da en sağdaki basamak birler basamağı gibi düşünebiliriz. Yani herhangi bir elde girişi yok. Fakat bir elde oluşabiliyor sol tarafa doğru. Half adder, burada doğruluk tablosu var. Truth table. Yani bunları anlayabilmek için işte Karnaugh haritası, logic dersi almış olmak lazım. Oralara girersek yüzlerce ders yapmamız gerekir. O background bilginin olduğunu varsayarak biraz bu kısımları, teori kısmını hızlı geçeceğim. İki girişimiz var. Bir bit A ve B. Bir toplam bir de elde oluşuyor. İki giriş de sıfırsa toplamda elde de sıfırdır. 0 ile 1'i toplarsanız 1 olur. 1 ile 0'ı toplasanız, yani değişkenlik özelliği de vardır, 1 olur. Elde yoktur bunda. İki tane 1'i topladığınızda 2 olur. Binary, yani ikilik tabanlı sistemde 2 dediğiniz şey bir eldedir aslında. Dolayısıyla bir elde oluşur ve toplam 0 olur. Bunun doğruluk tablosunu yapıp Karnaugh haritayla çıkardığınızda sum fonksiyonunun bir XOR kapısı olduğunu, carry'nin de bir AND kapısı olduğunu görüyoruz. Şimdi half adder nasıl kodlanır? Hemen onu açalım Notepad++'da. Bu dediğim diğer package'lere eklemedim çünkü SLLogic vektörlerle ilgili bir işlem yapmayacağım. O yüzden sadece standart 1164 library'si yeterli.
Input iki tane A ve B, iki tane de output sum ve carry. Ben kendim bir rule of thumb olarak bütün inputları sonuna bir alt çizgi i, bütün outputlara da alt çizgi o koyuyorum. Bu tasarımda tabii kolay anlaşılıyor ama daha büyük tasarımlarda gerek olabiliyor böyle şeylere. Half adder. Yani hiçbir sinyal tanımlamam gerek yok. Çünkü çıkış sinyalleri direkt girişin bir logical operasyonuyla elde ediliyor. Sum eşittir AI XOR BI, carry eşittir AI and BI. VHDL büyük küçük harf duyarsızdır. C gibi değildir. Dolayısıyla buraya küçük, buraya büyük yazmamız aslında aynı şeyi ifade etmektedir. Şimdi full adder dediğimizde hani artık birler değil de onlar yüzler basamağındaki basamaklarda bir önceki basamaktan elde gelmiş olabilir. Bunu hesaba katan bir adder. Dolayısıyla 3 girişli, yani hem iki tane sayı hem de bir elde gelmiş olabilir. Yani X, Y carry in ya da işte A, B carry in. Bunun yine iki çıktısı var. Sum ve carry out. Yani o toplama işaretlerinin altına yazdığımız sayı ve bir sonraki basamak için elde. Bunun doğruluk tablosu bu şekilde. Bunu açtığınız zaman tamamen bu logic gate'lerle de yapabilirsiniz ya da bir önceki tasarladığımız half adder'ı kullanarak da full adder tasarlayabilirsiniz. Bir tane de OR gate kullanaraktan. Bunun da detayına inmiyorum. Nasıl çıkarıldığı teorik olarak internette de bulabilirsiniz. Logic dersi de anlatılıyor. Burada benim 1, 2, 3 tane sinyale ihtiyacım olacak içeride tanımlamam gereken. Yani birinci half adder'ın carry'si ve sum'ı, ikinci half adder'ın da carry'si. Giriş olarak 3 tane SL logic, 2 tane de çıkış SL logic olacak. Full adder'a bakalım. İşte A, B, carry in, sum, carry out. Bir component declaration yapmamız gerekiyor half adder'ı kullanmak için. Aslında şunu şöyle yapıyorum. Yani şunu kopyalıyorsunuz. Şöyle buraya yapıştırıyorsunuz. Mesela yapmak isterseniz. Burada entity yazan yeri component. Bunu da buraya alırsanız işte size component declaration. Evet. Sinyallerim dediğim gibi 3 tane sinyal. First sum, first carry, second carry şeklinde bu sinyalleri tanımladım. Sonra begin dedikten sonra component instantiation'ı. Buraya bir first half adder, second half adder herhangi bir isim yazabilirim. Şuraya ise ilgili instantiate edeceğim component'ın ismi neyse onu yazıyorum. Fakat tabii şu ikisinin farklı isimde olması lazım. Yani farklı iki tane half adder instantiate ediyorum. Birincisine A, I, B, I girecek. Çıkışı first sum, first carry olacak. Burada sinyal olarak tanımladım. İkinciye first sum ve dışarıdaki carry in, yani şu carry in giriyor. First sum giriyor. Çıkış sum direkt benim modülümün çıktısı.
Dolayısıyla sum o direkt output sinyalim neyse onu yazdım. Carry sinyali de second carry sinyali. Bir de tabi carry out sinyali de bir OR'la oluşuyor. First carry or second carry. Şu şekilde. Böylece full adder'ımı da tamamladım. Şimdi n bit adder. Yani artık bizim o ilkokuldaki toplama işlemi alt alta yazılmış n bitlik, n basamaklı sayıları toplayacağız. Burada tabi carry in alacak bu modülümüz. N-1 down to 0'ya kadar S logic vektör A ve B alacak. Çıkış olarak da bir de carry out ve sum verecek. <clears throat> Bunu açalım. Bakın entity dedim. N bit adder. Bir generic tanımladım. N bit olduğu için integer tipinde. Buraya herhangi bir şey yazabiliriz. Bunu instantiate ederken buraya yazdığımız şey önemli. Bu default şu an için 4 yazdım ama bir üst modülde, top modülde 8 yazacağım mesela. Generic olmasının avantajı işte istediğim n bit, yani herhangi bir tasarımda 3 bitlik bir adder lazımsa n'e 3 yazıp kullanacağım. 5 bit ise 5, 8 ise 8 şeklinde. O yüzden n bitli iki tane logic vektör carry in input'um var. Şuradan geliyor. Sum yine n bitlik, bir tane de carry out. Buradan çıkan elde sinyali var. Yine component declaration. Bu sefer full adder'ları kullanacağız. Bir tane temporary sinyal tanımlıyorum. N artı 1 bit genişliğinde. Şu carry'leri tutacak ve bu carry'leri propagate edecek şekilde full adder'da hangi full adder'ın carry'si hangisi olacak? Onun için bir temporary sinyal oluşturdum. N artı 1 bitlik. Others 0 diyerek de bütün bitlerini 0 assign ettim. Şimdi bu temp sinyalinde bunun sıfırıncı biti carry in aslında, dışarıdan gelen, yani şu. Ve benim carry out'umda temp'in n'inci biti oluyor. Yani şurası. Aradakiler de birbirlerine bağlanacak. Full adder'a. Ripple carry şeklinde İngilizce. Bunu ben for generate yapısıyla yaptım. Aksi takdirde n bitle yapmak mümkün olmayacak, yani generic yapmak. Atıyorum 3-4 bitlik için 4 tane full adder instantiate etmeniz gerekecek. Şurada mesela full adder'da 2 tane half adder instantiate ettik. Bunu biz n bit olsun istiyoruz. Dolayısıyla bir for generate yapısıyla n bit şeklinde bunu parametrik yapabiliyoruz. Buna böyle bir label eklemek gerekiyor. İşte full adder instantiate ediyorum. Yine full adder'ın sinyalleri bunlar. Bakın.
Sağ tarafta full adder'ın girişleri A ve B sinyalleri. A, I, B, I dedim. K indisleri. Mesela A, I burada n-1 down to 0. K'ıncı indis, K'ıncı indis. Carry temp sinyali. Yani bu temp sinyali zaten böyle birbirine propagate ediyor. Temp'in K'ıncı sinyali carry inputken K artı 1'de carry out olacak. Yani şu temp K ise şu temp K artı 1 olacak. Sum da bu şekilde sum assign ediliyor. Yani tek bir for generate ile n bitlik bir adder tasarlamış olduk. Buna ben bir top modül yazdım. Yani artık benim FPGA'ye gömeceğim modül, entity'm. Bunun tabi NEXYS4 DDR'da 16 tane switch var. 16 tane LED var. Ben şöyle yaptım. 16 switch, yani 8 8 2 tane 8 bitlik sayıyı toplayacağım. Dolayısıyla n 8 oluyor. Buton LED dediğim 4 5 tane LED şey var. Buton var, özür dilerim. Bunların left, yani soldaki buton benim carry in'im olacak. LED aslında LED için de burada 7 down to 0 yazmam gerekiyordu. Fakat tabi 8 yazdım çünkü carry out'u da bir LED'e verdim. Dolayısıyla 9 tane LED olacak. Bakın N bit adder component buradan alabilirsiniz. Copy paste component yazıyorsunuz. Şimdi gelelim component instantiation. Burada da N bit adder n n yazdım. Yani şu yukarıda top'ta n'i zaten 8 tanımladığım için buraya da 8 girmiş oluyor. İlk 8 bitlik sayı ilk 8 switch. İkinci 8 bitlik sayı ikinci 8 switch. Carry input'um buton LED. Sum output'um ilk 8 LED. 9. LED de carry out sinyalim. Bunları Vivado'da şu şekilde eklediğinizde bu dosyaları, işte top modül en yukarıdaki modülüm. Altında bu for generate ile full adder'lar var. Onlar işte K kadar. Full adder'ın altında da half adder, yani 3 tane dosya. Şimdi gelelim constraint dosyamıza. Şimdi bu NEXYS4 DDR Master için benim bu switchlerim, LED'lerim FPGA'de hangi pine bağlı? Bunu tanımlamam gerekiyor. NEXYS 4'ü tanıtırken daha detaya gireceğim. Burada bu dosyayı internetten indirebilirsiniz. Bakayım. Evet, yani GitHub'a yüklemiş DIGILENT. Bunu yükleyebilir, buradan indirebilirsiniz. Bu bütün NEXYS4 DDR board'un üzerindeki, kartın üzerindeki bütün input output'ları burada tanımlamış. Mesela ne var burada? System clock pin. İşte clock sinyali. Bakın switch'ler, LED'ler, Ondan sonra 7 segmentler, anot, butonlar, işte buton left. Benim burada kullanacağım bu modül için 16 tane switch kullanacağım. Bunlar commentli. XDC dosyasında DS comment'tir. Şu ilk 9 LED'i alacağım. Bir de buton left'i alacağım. Sol butonu. Dolayısıyla ben bu dosyayı indirdim. Sadece şunları comment out ettim. LED'leri comment out ettim. Bir de buton left. Bunu comment out ettim. Ve Vivado'da o şekilde constraint dosyası. Zaten design'lar burada, constraint burada. Simülasyon dosyaları burada. Bunda simülasyon yapmadım. Direkt FPGA'ye yükleyeceğiz. Ben bunu sentezledim. Bitstream oluşturdum. Yani şu düğmeye bastığınızda generate bitstream oluşuyor. Herhangi bir hata almadık. Evet. Report şuraya gitti herhalde. Neyse. Şimdi bunu FPGA board'umuza yüklemek için board'un gücünü açalım. USB'den güç alıyor board. Yani USB'den de güç alabiliyor. Öyle söyleyeyim. Çok yüksek akım gerekiyorsa ekstra ekstra bir güç bağlamak zorundasınız. Bunu gücünü açtıktan sonra Open Target deyip Auto Connect diyelim. Şu an tarıyor yani JTAG hattından içerisinde ne olduğunu, hangi FPGA var tarıyor VIVADO ve buldu. İşte XCA 100T bizim FPGA'miz bu. Bunu ben programlamak istiyorum. Sağ tuşa bastım. Program device. Bakın top.bit. Benim bitstream dosyam bu ders 6 projesinde runs klasörünün altında implement 1 implementasyonun altında top.bit. Bunu programla diyorum. Şurada benim done led'im yandı. Bu kameranın şeyini büyütelim OBS'ten. Webcam bloklama büyüt. Tamam. Bunu indirelim. Şimdi FPGA'nin bir done pini vardır. Done LED'i yandığı zaman tamam, FPGA programlanmış demektir. Bizim burada ilk 8 tane switch'imiz. Bunlar birinci sayı, ikinci 8 switch, ikinci sayımız. Buton LED de elde girişimizdi. Bu iki tane 8 bitlik toplayıcıya. LED'ler de burada. Şimdi mantık olarak hiçbir elde yok. İki tane sıfırı topluyorum. LED'ler 0. Mesela bir tane elde vereyim. Bir tane LED yandı. Çünkü işte iki sayının toplamı 0 ama sağ taraftan bir tane elde geldi. 1 ile 0'ı topladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 oldu. 1 ile 1'i topladım. Şöyle bir örnek yapalım. Bu sayının tek şeylerini kaldırayım.
Bunun şöyle çiftlerini kaldırayım. Evet. Yani bir aşağı bir yukarı şeklinde 1 0 1 0 1 0'ları topladım. Onları toplayınca ilk 8 led yandı. Yani 1 0 1 0 1 0 şeklinde. Mesela buna bir tane elde versem ne olur? Toplamda overflow olur. 0 olur toplam. Ve elde ledimiz yanar. Elde ledimiz bakalım yanacak mı? Bir tane elde vereyim. Evet, toplam 0 oldu. Elde ledimiz de yandı. Evet, 6. dersin sonunda FPGA'mizi programlayıp ledlerle ışık yakmaya başladık. Bilmiyorum ne kadar zevkli <laughs> led yakmak. Evet, söndü. 0 ile 0 topladığı için. Mesela bütün hepsini yukarı kaldırsam ne olur? Switch'lerin tahmin edin. Bakın hepsini kaldırdım. 1 1 1 1 1 1 1 1 1 1. Topla ne olur? İlk led 0 olur. 1 ile 1'i topladım, 0 oldu. Eldelerden dolayı topla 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 elde ledi de yandı. Buna bir tane elde versem ulaşabileceğim maksimum sayı bu zaten. Bir elde artı 1. Hepsinin 1 olması. Evet, yani kısaca bir program yükledik. Hiyerarşik tasarım yaptık. Tabii şu an kamera çok büyük muhtemelen. Suratım gözüküyor tamamen. Dersi burada bitirelim. Kameramızı da eski haline getirelim şöyle. Locklayalım. Siz de daha güzel küçük olarak görün beni. Peki bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Demeden önce evet, bir sonraki video konumuz artık bu DDR NEXYS4 DDR kartını tanıtalım. Çünkü tanıtmadan yapınca bazı şeyler havada kalıyor. Bunları bir sonraki derste tamamen işte hangi üstünde entegreler var, şeyler var tanıtalım. Bir de kitap tavsiyesi bir tane daha verelim. Üçüncü kitabımız. Bunu ben üniversitede okumuştum. Alex Haley. Bu da siyahi bir yazar. 92'de vefat etmiş. Bu Malcolm X'in hayatını 1965'te zaten Malcolm X 64'te sanırım. Tabii öldürülüyor, katlediliyor. Beni çok etkilemişti. Malcolm X yani işte Detroit'li Kızıl lakabı zaten. Çok serseri bir hayatı var. Tabii siyahi insanlara Amerika'da büyük bir ırkçılık var. Buna karşı o tabii böyle düşük profilli bir hayat sürerken hapse düşüyor. Hapiste Nation of Islam, Amerika'daki o zamanki siyahi güya Müslüman hareket, ona katılıyor. Onda sözcü oluyor. Fakat sonra bu hareketteki liderinin de bazı sapkınlıklarını, yanlışlıklarını fark edip hacca gidiyor ve işte İslam'la, gerçek İslam'la tanışıyor. İşte ismini değiştiriyor. El Malik El Şah Unuttum, El Hac Eşşahbaz gibi bir şeydi. Ve artık Nation of Islam'a da karşı oluyor ve kendi fikirlerini normal Müslümanlık çerçevesinde ve ırkçılığa karşı mücadele çerçevesinde yürütüyor. Tabii sonra öldürülüyor. Yani şehit ediliyor 1964'te ve 65'te. Fakat filmi de var. O da 92 yapım bir film sanırım. Yönetmeni Spike Lee'ydi. Filmi de güzel ama tabii kitap daha da detaylı, daha da güzel. Bu kitabı da merak ediyorsanız tavsiye ederim. Peki, görüşmek üzere.